Hepinize selam arkadaşlar. Bugün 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 Brawl Stars'a sadece Mortis'in mermisiyle yürüyeceğiz. Galiba. İnşallah yapabiliriz. Hayırlısı. Başlayalım. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Biraz küçültelim ekranımı. Tamam. Ee, sadece Mortis'in mermisiyle hareket edeceğiz. Yani Mortis'in de bir sekiz yüz kupa falandı. Böyle bir şeylerdi. Yani zor olacak bizim için. İlk şunları şöyle kullanalım biraz. Bir tane çalıya gidelim, pusalım. Yoksa kazanamayız zaten. Aa bak beni öldü.